Merhaba arkadaşlar. Sizlerle e, bugün Starting ve Real Shiona oynuyoruz. Arkadaşlar güzel güzel böyle, böyle havalı bir topa çıkartmaya çalışacağız. Hadi oyunumuza geçelim mi? Geçtik zaten.
Çakalı yolları üzeri.
Söylememe gerek yok. Allah Allah Allah.
Seni sanmam üzeri.
Güzeller güzeli tofaşımızı çıkartmamız lazım bizim.
Akıyorum yine açılıyor bana.
Fiyat.
Kafamı bozanı da toz ederim yala.
Fiyat
Tek tek atmam bana sürek tara. Haseti besleyen dönüyor bu bana.
Almam.
Açık benim ama açık benim kafa açıl.
Sarı bir fiyat geliyor.
Geldim açık açıl burada acı gibi Sıkıyorum şaka hacı sallıyorum yana.
Arkadaşlar kötü ya. Neyse ki diyorum.
Sormuyorum kim diye sormuyorum kafa. Çat fikir ol.
Oo, zengin arabası diyor lan.
Ateşleriz tabi ana fikir ol.
Evet arkadaşlar.
Şahlanır otobanda yine libido.
Ben tabi arada mallık yapıyorum.
Kızlara bağla ama deme ol.
Toyota Supra, Toyota Supra. Supra, oha. Oo. O Tesla, Tesla. Mercedes. Ford G T. B M W. sekiz. Bu arabadan bende var. Aynı arabadan beş bin beş yüz tane almışım. <laughs> Arkadaşlar ben böyle arabaların yanına çalışıyorum. Paça fere paça yapıyorum. Hemen hemen ışık hızında, ışık hızında.
Oluyor fanatik bana çekiyorlar.
Işık hızında çalışma başlıyor.
Sakın bir kadın olur kafana dola. Bana bırak kafadan ayak sweet Ezdirmeyi düşünüyorum ezberim Rahat beni kır bak gazı bu bir rock rock.
Işık hızında, ışık hızında. Sistem Smash.
Hadi Gonzales pam pegoma pam pam pam. Tebile bas tebile rap tebile pause hadi bas tebile pap tebile pap giderim varsa.
Öyle Sistem Smash'a giriyorsunuz. Ve Solar Smash oyunları diyorum.
Giriyorum da rakibi tutuyorum pompa sanki yakıyorum Roma gibi maksimumda yolla. Yok benim bir mola koştum hep girip de sonra kapılar arkadaki tonlar.
Merkür.
Şimdi kalktım ana şova. Ver konum sen kral hadi bekle benim sıram.
Merkür ateş.
Sert doluydu alnım sokarım düşlerine kram. Yolum sırat sanki yerse gel de benle turat. Beni bir salla görsün hepsi şimdi mic'ı bana bir uzat.
Tapa tapa. Arkadaşlar.
Beni bir salın. Beni bir salın. Beni bir salın.
Arkadaşlar ben öldüm de.
Beni bir salın.
Oha oha.
Beni bir salın. Beni bir salın.
Arkadaşlar gerçekten kötü oldu. Rapid. Ne? Main menu. Ram Remote. Arkadaşlar kupa da alalım. Planet Smash. Giriyorsunuz diyorsunuz mesela.
Oh, yeah, yeah, that, that'll work.
Allah senin ben reklamına ya.
Oh, gracious me.
Ee,
Closer. Oh, God.
bedel verdiğim boyun boyun şey olmadım. Mercedes Toyota.
İşin başın işin olmaz. Uğur yerden yükseklerdeyim yine ben ben. Arkadaşlar şarkı ekledim. Hiç kusura bakmayın. Elini tutmamışını erken. Çakalı bilenler izlesin. Hey, çakalı bilenler izlesin. İzlemeyenlerin yorumuna kalp atmam. İzleyenlerin yani yorumuna demeyeyim. Açıklama yapacağım. Açıkma, açıklamada sizin linkiniz, linkiniz olması istiyorsanız abone olun ve like atın. Bu arada şifre vereceğim bir tane. Şifremiz dünyalar. Herhangi bir yere dünyalar yazan. Öyle demiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar dünyayı mahvediyoruz şu an. Böyle dünya yok etme oyunu. Solar Smash'ı biliyor. Ee, like atsın, yorum atsın. Ay yorum yorum atmayın. Yorumlar kapalı zaten ya. Ee, Solar Smash'ı bilenler yorumları nasıl atacağımı e, Discord'dan gönderebilir. Arada Discord atınca Discord indir, indirirsen video göndereceğim. Yani şimdi yani yüklemezseniz iyi olur. Yani şimdi atmazsanız işte iyi olur. Discord hesabı da e, şeyde olacak. Buradan böyle geliyorsunuz. Çığ, çığı geçelim. Hades mesela. Hades gezegeni. Gezegen bitti lan. Bitti zaten. Gezegen bitti. Solar Smash. Bir tanesi de buraya gitsin. Biraz daha. Birazcık daha gel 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 gel. Nereye gidiyorsunuz? Kanka. Kanka nereye gidiyorsunuz? Evet doğru yere gidiyor ya. Ateş etmeye başlayın. Ne yapıyor? Ateş edin, ateş edin. Kerem mi? Söyle gelsin. Kim arıyor?
Kanka.
Alo.
Geleceğim mi? Ben mi size geleyim?
Yok, anneannem temizlik yapıyor. Ben size geliyorum.
Tamam.
İşiniz yok değil mi? Geleyim.
Birazdan Ayaz gidecek, babası almaya gelecek sadece. Ona oraya zamana kadar gelebilirsin.
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Anne güzel yüklendi.